Benim merhaba sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Bakın ben ne yapıyorum? Ben şimdi köye gitmeden önce arkadaşlar Oğuzhan'a mutlaka bir tepsi bir şey yapıveriyorum evde. Bugün de dedim ki oğlum bir tepsi değişik güzel bohçalar yarısını köye götüreyim. Mayam tam dolu değilmiş arkadaşlar. Bu da öyle. Neye kullandım işte bilmiyorum. Geçmişte neye bir şeyleri kullanmışımdır. Yani toplamda 1,5 paket maya mı diyeyim, bir paket maya mı diyeyim arkadaşlar. Ona artık siz karar verin. Toplamda 3 yemek kaşığı şeker koymam gerekiyor arkadaşlar ama 3 yemek kaşığı şeker koymamak için ben şöyle bir avuç kesme şeker koyuyorum. Hemen arkadaşlar aktifleştirmem için ilk etapta bir bardak ılık suyumu koyayım ki bunlar erisin. Hatta bunun tarifleri ben 2 tepsi 3 tepsi yapacağım için 2 katını yapıyorum arkadaşlar. Siz 2 katını yapmayın. Hani tarifleri birer bardak. Mayasını, şekerini, tuzunu koymadım. Tuzunu hamuruna koyacağım. 2 bardak da sütümü. 10 dakika ön mayası bir gelsin arkadaşlar. Canlarım, şöyle mayası aktifleşti. Ben karıştırdım onu. Şimdi diğer malzemelerimi içine koyacağım. Burada bir bardak, bir çay bardağı yazıyor ama ben 2 tepsi mi gelecek artık 3 tepsi mi gelecek? Onun için tam dolu doluya şunu da alayım kenara. Yağımı da koydum. 2 tane yumurtamın sarısı üzerine arkadaşlar. Beyazı içine. Benim bibillerimin yumurtası. Güzel kızlarımın yumurtası. Yumurtaya şu an para vermiyorum arkadaşlar. Vereceğim zaman olacak mı onu da bilmiyorum. Özledim tavuklarımı yine. Hele o sonradan çıkan 6 tane civciklerim, 10 tane civciklerim var ya arkadaşlar. Dünyanın en tatlı varlıkları. Bebek gibi onlar, bebek. Sarısını ayırdım canlar. Şöyle de bir küçücük ne giderdim içine? Kabuk giderdim. Onu da aldım. Şimdi arkadaşlar tüm malzememi bir güzel şöyle, artık başka bir şey koymayacağız. Unla yoğurmaya başlayacağız ya. Şimdi bunu da buzdolabına koyayım ben hemen. Burada da 12 bardak unum var arkadaşlar. Bardağı ölçtüm de getirdim. Ne kadarını alacak bilmiyorum. Başlıyorum. Şimdi unla yoğurmaya.
Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yine de bu tarifimizde de olsun. Bu nimetimizde de olsun. Yüzümüzü kara çıkarma. 2 tatlı kaşığı tuzumuzu da koyduk. Diyoruz çırpıcımızla arkadaşlar. Karıştırmaya epeyden beri yapmamıştı. Köye giderken ben mutlaka bir şey yapıyorum. Oğuzhan'a da börek yapıyorum. Basit başka bir şeyler yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir tarif gördüm. Yalan yok arkadaşlar. Bir arkadaşımız aynı bu böyle hamuru yoğuruyor ve 2-3 çeşit tepsisine göre poğaça çıkartı. O kadar güzel, o kadar güzel arkadaşlar ki. Ben niye yapmayayım sevgili canlarımla? Elimden geldiği kadar eleğim tutuyor, Allah'a şükürler olsun. Tutmayan zamanlarda videolarıma bakar bakar ağlarım. Hani bıraksam bile videolarımı silmem arkadaşlar. Nasıl alacağım yoksa? Yaprak getirmiştim köyden arkadaşlar. Onu da bugüne nasipmiş. Onu da haşlamak. Onun suyunu da koydum. Bir yandan da bak arkadaşlar, yalnız ben bu videomu ayrı yapacağım. Bir yandan da pekmezim oluyor. Yani Satiye ablamız o kadar yoğun ama hiç elhamdülillah şikayet yok. Bismillahirrahmanirrahim. Artık elimiz devreye girdi. Bir gün temizlik yapıyorum, iki gün yapmıyorum arkadaşlar. Siz de öyle misiniz? 2 gün temizlik yapmıyorum. Temizlik videom da var, gelecek. Şöyle. Ne kadar un aldığını ben söyleyeceğim arkadaşlarıma. Şunu koyayım, arttırayım. Birkaç tane de güzel leğenlerden leğen alacağım arkadaşlar. Hamuru bir toparlayayım arkadaşlar. Çok uzun sürmez. Ben 2 tepsi bohçalık yoğurdum ya. Onun yanına bir de tatlı. Bisküvi de var evde. Şöyle 1,5 paket. Kolaya kaçıyorum. <laughs> Puding arkadaşlar. Bitter çikolatalı pudingmiş. Ne kadar süt gidiyor ona da bakayım. 500 gram. Bir bardak koyduk. 2.
3,5 bardak süt koydum canlar. Pudingli bisküvit. Benim Oğuzhan'a böyle şey olsun da başka şey olmasın evde. Ben biraz yarım bardak süt daha koydum arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 pakete 3,5 bardak süt koymuş oldum. Çünkü bisküviyle katılaşınca yumuşacık dursun. Şöyle kısık ateşe şöyle 1-2 dakika arkadaşlar. Arkadaşlar borcamımı köye götürmüşüm. Büyük, büyük almış. Burada küçük yok. Şimdi siz iki paketten bu kadardan yapmak isterseniz borcamı ona göre ayarlayabilirsiniz. Bak ben kıvamlı böyle cıvık yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Yarıya kadar kullanabilirsem, taşırmazsam arkadaşlar yarıya kadar kullanmak istiyorum aslında da. Yapabilir miyim, becerebilir miyim onu bilmiyorum. Borcamın yarısını boş bırakmak. Şöyle bir deneyeyim bakayım. Geçecek mi o tarafa? Bismillahirrahmanirrahim. Basit bu arkadaşlar. Bu zor bir şey değil ki. Şimdi üzerine bir kat ondan bir kat ondan bakalım arkadaşlar ne yapacağım. Sevgili canlar, Satiye ablanızın elinden kurtulan olmuş mu? Bak dedim ya size başta. Dur şurayı sileyim. Elime yapıştı. Onu unutmuşum. Özür dilerim. Şöyle kenarlarını silelim. Dedim ki benim tepsim köyde. Buradan bir şeyler yapıyorum, köye götürüyorum canlar. Bak şurasını boş bıraktım. Yarıya kadar. 4 sıra 2 paket bisküviden 3-4 tane arttı arkadaşlar. Yetti. Şimdi soğusun, üzerine Hindistan cevizine. Ne kadar güzel değil mi? Sizce de öyle değil mi? Hadi yorumlarda bekliyorum. Sevgili arkadaşlarım, şimdi bohçalarımıza geçiyoruz. Burada 3 kaşık tereyağım vardı arkadaşlar. Bir çay bardağı da sıvı yağ aldım. Aslında tereyağı, hepsi tereyağı bu kadar varmış benim evde. Şimdi bunları şöyle oda ısısında ısıttım ve tereyağlarımın erimesini bekliyorum. Bohça hamurumuza gelelim şimdi. Arkadaşlar şöyle evdeki poşette 3 kere ben bunun havasını aldım arkadaşlar. İndirdim. Elimi yağladım. Sıvı yağıyla yağladım canlar. O kadar güzel oldu ki şimdi şöyle buraları sildim canlar. Çünkü ben bugün hem pekmez yapıyorum hem bunları yapıyorum.
Şöyle bunun havasını alalım şimdi. Evet arkadaşlar. Havasını alalım. Şöyle koyalım. Hiç bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yine arkadaşlar şöyle erittiğimiz yağı şu kadarını tepsi şeyimize, tezgahımıza koyalım. Tezgahımızı görüyorsunuz. Sabahtan beri ben arkadaşlar burada malzeme yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. Hem havasını alıyoruz hem bir daha kabarmasına yardımcı olacağız şimdi. 10 dakika bekle diyoruz. La ilahe illallah. Bakın kabarmaya yine arkadaşlar. Güzel güzel kabarmaya havasını da aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Kollarımızı sıvayın önce. Bismillahirrahmanirrahim. Bak artık benim de var hamur kesme aparatı. Tam ortadan hamurumuzu ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Çünkü biz malzemeyi hep iki malzemelik yaptık ya canlar. Şimdi ben bunu ayırıyorum böyle. Koyuyorum şeyin içine. Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Öyle güzel bohça tarif vereceğim ki size. Ezan Allah cennet Allah Celle Celaluhu la ilahe illallah. İnanır mısınız akşam ezanı? Burada 8 tane beze çıkarttık canlar. Şöyle bezelerimizi yuvarlıyoruz. Onu biz 10 yapalım. Daha içli olsun. Şimdi canlar, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve en son yaptığım bezeden ben açmaya başlıyorum. Bunun da üzerini örtelim hemen. Oklavamı alayım. Bugün size öyle basit şipşak yap bohçalar tarifi vermiyorum. Bugün biraz özel bohçalar vereceğim sizlere.
Bunu böyle bir kenara alıyorum. Maşallah hamura bakın. Bu düzgün oldu. 10 tane yufkamı da bu şekil açacağım arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi yufkalarımı açtıktan sonra görüşelim. Şimdi benim yufkalarım hazır. Yağımı da kenara aldım. Şöyle altına sıvı yağla tereyağı karışık arkadaşlar. Hepsini tereyağı yapmadım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk yufkamızdan başlıyoruz. Tepsimize. Her katına üçer kaşık yetiyor. Arkadaşlarım, bu şimdi 15 dakika bekleyecek.
Biz de o 15 dakikanın son şeyinde arkadaşlar beklemeden şöyle ikinci tepsimizi de hemen yapalım. Onu da üçe bölüyoruz canlar. Şöyle elimizle yine havasını da alıyoruz, pazılıyoruz şöyle. Benim gibi şeyiniz, oklavanız küçük gelirse şöyle kenarlarını ezin. Bu tamamdır. Şimdi arkadaşlar buna da yağ sürüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bunu kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi iç malzemesini getireyim. Bu kolay arkadaşlar. Bunu şöyle çekiyorsunuz. Aynısını yapacağım. Sevgili canlar, bu bir tepsi tamam. Ne kadar güzel kabardı. 3 pazıdan böyle çıkardım arkadaşlar. Bu tamam. Şimdi bunu ne yapıyorum? Şöyle üzerine örtüyorum arkadaşlar. Bir 5-10 dakika beklesin. Azıcık da ben de bir mola vereyim. Size misler gibi pastamı da göstereyim arkadaşlar. Pasta süsü varmış evde. Onunla yaptım. Onunla süsledim canlar. Şimdi bir de resmimizi alalım. Hemen ondan sonra öbür bohçamıza geçeceğiz daha. Şekil şema bu arkadaşlar. <laughs> Şimdi güzel kabardı. Hemen fırına veriyorum artık. 180 derece alt üst ayarda. Arkadaşlar buraları silmeden önce şu bohçamızı da halledelim.
Nasıl eşitleşti hepsi de arkadaşlar? Şimdi canlar, bir bu tarafa. Çok yağlı arkadaşlar. Artık ben yağ kullanmayacağım. Bir 10 dakikada böyle bekleyecek. Bunun zoru dikri beklemek. <laughs> Böyle bekleyecek arkadaşlar. O arada ben de mutfağımı bir ay alt üst edeyim, tertemiz yapayım. Hadi arkadaşlar başlayalım bunu da. <laughs> Maşallah. Ay, gene ellerimizi. 4. 12 tane çıkarmamız lazım arkadaşlar bundan. 12 bohça çıkarmamız lazım. Şu küçükleri ilave edeceğiz arkadaşlar. Şimdi eşitleşti. Bak bu kat kat putur putur oluyor. Burada tepsimi aldım arkadaşlar. Yine tepsimi ne yağlıyorum ne görüyorum hiç. Sadece şunu kaplarımı falan da yıkadım. Gene kollarım niye iniyorsun ya? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hepsini ortaya topluyoruz arkadaşlar. Ortaya topladıktan sonra şöyle elimizle oyuyoruz ortayı. Şurayı kaşar peynirini ince ince rendeledim. İnce rendeyle arkadaşlar. Ondan sonra bakın şöyle ite ite şöyle arkadaşlar. Bu şekil bir.
Bunun dinlenmesi insanı yoruyor. Her şeyde 10 dakika dinleniyor. Tembel bohça. 2. Ama kat kat göreceksiniz arkadaşlar. Hep benim eskiden gazetede yani verilen yemek tarifimin tarifi de vardı bunda ama herkes her tarifi yapıyor arkadaşlar artık. Gazete kuponuyla yemek kitapları alırdık. Tabii kendi evin, kendi şeyin olunca yapabilir misin? Yok. Bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Şimdi zaten öbürkü de pişiyor ya. O bir pişinceye kadar bu yine kabaracak. Canlar, bohçaların birer tanesini birer hediye, birer HP olarak sizlere gönderiyorum. Onlar ne kabardı arkadaşlar, o minik bohçalar. Canlarım, şimdi sıra bunlarda. Ama bunların üzerine keskin bir şeyle, ince bir şeyle olacak aslında arkadaşlar da. Aa, bu da yapmayayım ne? Yine yapışmasalar bari. 100 derecede ısıttığımız fırın oluyor ya, o dereceye getiriyorum arkadaşlar. Birdenbire kızarıverir, içi çiğ kalır. Bu da bir püf noktasıdır. Benim oğlum geldi. 2 kaşık, 2 yumurtanın sarısı, 2 kaşık süt. Oğlum hoş geldin.
Hoş buldum anne, kolay gelsin.
Ay sağ ol canım benim, sana yapıyorum ben, köye gidince yersin diye. Oğlum abin sana şey göndermiş mi?
Göndermiş.
Bakın hemen bunu da bak soğuttum, fırınımı göstereyim size arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın fırınıma. Şimdi soğuttum fırınımı. Yani sizin anlayacağınız 100 dereceye getirdi. Bak şimdi kapağını kapatıyorum. Fan ayarında pişiriyorum arkadaşlar. Alt üst ayarda değil, bu fan ayarı. Bunu da getiriyorum. Arkadaşlarım, bohçalarıma bak benim. <laughs> Maşallah subhanallah. Nereye gittiler onlar öyle? Evet dostlarım. Ziyafet sofralarına yakışacak güzel bir menü yaptım bu akşam. Şöyle mevsim salatası. Bunun şimdi herkes turşusunu yapıyor. Bak salatası. Ben bir kavanoz suyu için, sadece o berbat olan suyu için onu yapacağım arkadaşlar. İlk bohçamız. Kat kat gördüğünüz gibi yumuşacık. Bak ben bohçalarımı hemen çıkarır. Üzerine nemli bez koyarım arkadaşlar. Yine bizim o ünlü bohçamız.
Kaşar peyniri dokusunu gösteriyorum size. Yine bisküvi tatlımız arkadaşlar. Çok güzel, misafirlere yakışacak, beylere, beyefendilere, hanımlara yakışacak bir menü yaptım sizlere. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz arkadaşlar. Umarım çok destek verirsiniz. Umarım beni güzel yerlere çıkartırsınız. Köye geliyorum ayrı, buraya geliyorum ayrı. Böyle videolar karşınıza Zonguldak'ta çok çıkar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Kaçırmayın.